Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eğer beni tanımıyorsanız veya kanalıma yeni geldiyseniz merhaba, hoş geldiniz. Ben Fatma Nur. Toronto, Ontario'da yaşıyorum. Son 2-2,5 yıldır falan sanki. Hani 2 yıldır falan Kanada'da yaşıyorum. Burada okula gidiyorum, burada yaşıyorum. Daha önce Amerika'da dil okuluna gitmiştim. Bu yüzden birazcık dil konusunda deneyimli olduğumu düşünüyorum ve deneyimlerimi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istedim. O yüzden bugünün videosunda İngilizcenizi geliştirmek için neler yapabilirsiniz, ne gibi adımlar atmanız işinizi kolaylaştırır, size bunlardan bahsedeceğim elimden geldiği kadar. Defterime notlar aldım. Videoya başlamadan önce bu diğer insanların çektiği videolar gibi sponsorlu bir video değil. O yüzden size vereceğim tavsiyeleri gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Size yalan yanlış uygulamalar veya çok işinize yaramayacak şeyler önermeyeceğim.
And I've been chilling, watching the ocean and you.
Bunu da söylediğim için, bunu da söylediğime göre artık videoya başlayabiliriz.
Giddy up, when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin.
İlk olarak arkadaşlar size birazcık kendi İngilizce eğitim geçmişimden bahsedeyim. Ben arkadaşlar İngilizce dil eğitimime ilkokul 2. sınıftayken başladım. Türkiye'de normal bir devlet lisesine, no, devlet ilkokuluna gidiyordum. Ve daha 2. sınıflarda İngilizce yoktu o zaman. Şu anda var mı gerçi bilmiyorum ama o zaman yoktu ve ben yine de okulun İngilizce kursuna katılmaya başlamıştım. Her çarşamba, cuma oluyor diye hatırlıyorum. Ve haftada 2 gün, 3 gün falandı. Böyle alfabe öğretiyorlardı. Klasik işte cümle yapılarını falan öğretiyorlardı. Öyle gayet basit bir kurstu. Ama sonra ben baktım çok eğleniyorum ve gerçekten böyle çok ilgimi çekmişti farklı bir dil öğrenmek. O yüzden bunu pratikleştirmek için böyle yazın mesela Fethiye'ye falan gezmeye giderdik annemlerle veya böyle Aydın'da yaşıyordum zaten, turistik bir yer Kuşadası falan. O yüzden böyle Kuşadası'na gittiğimizde veya başka bir turistik yerlere gittiğimizde turist görürsem sokakta gerçekten <laughs> çok saçma ama sokakta onları durdurup gerçekten konuşmaya falan çalışıyordum. Hani gayet basit konuşmalar işte merhaba nasılsın, adın ne? Şey mesela telefon numarasını istemeyi öğrenmiştim. Gidip bir gün bir kadına şey demiştim. İşte, can I get your phone number? And like, kadın da şaşırmıştı ama vermişti. Neyse. Öyle yani gayet basit bir İngilizcem vardı. Ondan sonra 3. sınıfta zaten okulda İngilizce öğrenmeye başlamıştık. 3-4 yine okulda öğrendim. 5. sınıfta özel okula gitmeye başlamıştım. Ve özel okulumun böyle bir İngilizce programı gibi bir şey vardı. Haftada 15 saat yanlış hatırlamıyorsam yoğun bir İngilizce görmeye başladım. Ve en çok zaten İngilizcem oradan sonra gelişmeye başladı. Mesela şeyi hatırlıyorum. TEOG'a hazırlanırken 8. sınıftayken bütün arkadaşlarım herkes işte matematik fen falan çözerdi test kitaplarından. Ben 2-3 tane İngilizce test kitabı bitirdim. Çünkü gerçekten çok eğleniyordum. Aynı şekilde elimden geldiği kadar İngilizce kitap okumaya çalışırdım. Böyle hani hep kendi olanaklarımda ve tabii ki okulumda katkısıyla böyle hep İngilizce içindeydim ve çok eğlendiğim bir şeydi. İşte internetten İngilizce böyle İngilizce konuşan insanlarla arkadaşlık kurmaya çalışırdım falan filan derken İngilizcem belli bir seviyeye geldi. Sonra lisedeyken Sosyal Bilimler Lisesi'ni kazanmıştım Aydın'da. Bilenler bilir, sosyal bilimler liselerinin genelde İngilizce bir hazırlık yılı oluyor. Bu hazırlık yılını geçmek için bir sınav yapılıyor ve ben bu sınavı geçip hazırlığı atlayarak direkt 9. sınıfa başlamıştım sosyal bilimlerdeyken.
Ondan sonra o okulda hani çok bir İngilizce öğrenmedim. Çünkü çok İngilizce dersiniz böyle çok bir şey öğretecek şekilde bir şey işlenmiyordu. Ama ondan sonra 11. sınıftayken Amerika'da Boston'da dil okuluna gittim. Bir aylığına. Boston'dan sonra da artık Kanada'da lise okuyorum. Benim İngilizce dil serüvenim bu şekilde. Ama İngilizcem hiç yurt dışına çıktıktan ve yurt dışına yaşamaya başladıktan sonra bu kadar gelişmemişti. Yani ben Türkiye'de İngilizcemin çok iyi olduğunu zannederken Kanada'da okumaya başlayınca hayatımın şokunu yaşadım. Çünkü Türkiye'deki okullarda öğretilen İngilizce, özel okul veya devlet okulu fark etmiyor. Kanada olmak zorunda değil. Yani yurt dışının diliyle çok farklı. Ama size bugün bu farklılıkları nasıl kolaylaştırabilirsiniz ve nasıl yurt dışındaki gibi İngilizce konuşabilirsiniz, elimden geldiği kadar bunları bahsedeceğim. Şimdi videoya geçebiliriz. İlk aldığım nokta arkadaşlar kitap okumak demişim. Çok klişe gelecek ama lütfen dinleyin. Şimdi bu Oxford'ların falan ince böyle kitapları oluyordu. Diğer kitap yayın evlerini falan hatırlamıyorum. Ama böyle Sıla Kitap Evi vardı mesela Aydın'da. Ben hep kitaplarımı oradan alırdım. Siz de böyle hani yerel şeyinize gidip, kitapçınıza gidip böyle İngilizce kitaplar alabilirsiniz ki bence almalısınız. Çünkü ben şu anda bile mesela Kanada'da yaşıyor olmama rağmen bazen mesela özellikle iş yerim kapandıktan sonra artık çok fazla dışarı çıkmıyorum ve çok fazla İngilizce konuşmuyorum. Hani belli başlı arkadaşlarım dışında. Bu yüzden bazen böyle belli kelimeleri, cümleleri falan unuttuğumu fark ediyorum. Veya böyle konuşurken daha yavaş konuşmaya başladığımı fark ediyorum. Öyle zamanlarda hemen İngilizce bir kitap okumaya başlıyorum. Bir 50-60 sayfa okuduktan sonra tekrar kendi şeyime geliyorum ve tekrar kendime geliyorum. O yüzden size en büyük tavsiyem kitap okumak olacaktır. İlk başta dediğim gibi Oxford'un böyle level level kitapları var ya. Onların böyle ince kitaplarından, böyle ince hani az sayfalı kitaplarından falan okumaya başlayabilirsiniz. Ondan sonra böyle farklı, yani Oxford olmak zorunda da değil. Sadece kitap yayın evlerini çok hatırlamadığım için onu dedim. Onun dışında böyle başka yayın evlerinin işte İngilizce kitaplarını falan okumaya başlayabilirsiniz. Gerçekten çok faydası oluyor. Çünkü sadece mesela kelime ezberi yapmaktansa o kelimelerin cümle içinde nasıl kullanıldığını öğrenebiliyorsunuz. Ondan sonra akıcı okumayı öğrenebiliyorsunuz. Ben mesela kitapları çok hızlı konuşuyorum, çok pardon. Ben mesela kitapları en çok sesli okumayı seviyorum. Çünkü hem böyle telaffuzuma dikkat ediyorum. Hani nasıl kulağa geliyor, kulağınıza yanlış geliyor falan anlıyorsunuz ya, ne demek istediğimi anladınız. Neyse, kitap okumak, kitabı sesli okumak gerçekten çok faydalı. Özellikle böyle ilk başta ince kitaplardan başlayıp sonra böyle birazcık daha böyle artırarak artırarak gidebilirsiniz. İlginizi çeken konularda kitaplar bulursanız gerçekten faydalı olur. Ben mesela arılarla ilgili bir kitap okumuştum, onu hatırlıyorum. Çok ilgimi çekmişti, güzeldi. Mesela çikolatanın nasıl yapıldığı ile ilgili bir kitap okumuştum. Hani böyle basit konularda ilginizi çekecek şeyler alır okursanız hem okuma hızınızı geliştirir, hem kelime haznenizi geliştirir, hem o kelimelerin farklı cümlelerde nasıl kullanıldığını falan görmüş olursunuz. Bayağı faydası olacaktır. O yüzden ilk tavsiyem size kitap okumak. İkincisi için ise arkadaşlar ilginizi çeken konularda YouTube videoları izlemek demişim. Şimdi size şunu şöyle bir örneğinden bahsetmek istiyorum. Ben 8. sınıftayken, burada telefona bildirim gelip duruyor.
Okay. Ben 8. sınıftayken mezuniyetime hazırlanıyordum. Makyaj videoları izlemek isterdim. Ama o zaman şartlarında daha böyle Türkiye'de çok fazla YouTuber yoktu veya olanlar da çok böyle makyaj yapmıyordu. Hani belli başlı isimler vardı işte. Sevi Vevi vardı, Duygu Aslan, işte Buket Sena falan. Ve o insanların makyaj videolarını zaten ben onlarca defa izlemiştim ve daha böyle farklı bir şeyler yapmak istiyordum. O yüzden ben de böyle 7/24 yabancı insanların makyaj videolarını izlerdim. Anlar mıydım? Hayır. Ne konuştuklarını bilir miydim? Asla. Ama izliyordum. Çünkü ilgimi çeken bir konuydu. Makyaj, hani ortak şey oydu. Dedikleri şeyleri falan anlamasam da yaptıkları hareketlerden ne yaptıklarını anlardım. Mesela kadın fondöteni uygularken bir şeyler diyor. Ben anlıyorum ki fondötenle ilgili konuşuyor. Veya mesela yüzünde nasıl durduğunu gösterecekse mesela kamerayı yakından çekiyor. Ben de diyorum ki ha şimdi kesin yüzünün böyle hani kuruluğundan falan bahsediyor mesela. Onun gibi. Ve ben gerçekten arkadaşlar 8. sınıf boyunca, ki 7. sınıfa başlamıştım ben bir yıl sonraki mezuniyet için hazırlanmaya. Sürekli bu yabancı insanların makyaj videolarını izledim. İşte kıyafet videolarını izledim. Ve anlamamama rağmen devam ettim, devam ettim. Ve gerçekten aynı videoları 1,5 yıl, 2 yıl sonra izlediğim zaman çoğunluğunu anlıyordum. Ve hani o kadar böyle yol kat edebildiğimi kendim görmek beni gerçekten daha fazla motive etmişti. Bu sefer daha fazla yabancı insanların videolarını izlemeye başladım. Öyle öyle derken hem kelime haznem gelişti, hem böyle konuştukları dile, kelimeleri böyle telaffuz edişlerine alıştım falan, böyle derken, böyle derken çok fazla kullandım. Bayağı yardım etmişti. O videoları izlemenin çok faydası oldu. Mesela filmlerde zorlanırdım İngilizce filmleri izlerken. Eğer bir altyazısız izlemeye çalışıyorsam. Çünkü çok fazla farklı farklı olaylar oluyor. Yine de böyle genel bir fikriniz olsa bile farklı farklı olaylar, farklı farklı sahneler derken kafam karışırdı. Ama demeye çalıştığım şey o ki benim için bu makyajda sizin için herhangi bir şey olabilir. Oyun videolarını da izlerdim mesela. Outlast diye bir oyun var, belki bilen biri, korku oyunu. Çok seviyordum gerçekten. Türkiye'de de böyle Enes Batur falan oynamıyordu da PewDiePie oynuyordu. PewDiePie'nin videolarını izlerdim sürekli. O da mesela fayda etmişti. Demeye çalıştığım şey o ki kendi ilginizi çeken konuda, kendi hobinize göre YouTube videoları izleyin, kısa kısa videoları izleyin. Mesela şu anda günümüzde TikTok da çok popülerleşti. Mesela TikTok'tan kısa kısa videolar da izleyebilirsiniz. Eğer böyle kısa sürede hani çok sonuç almadığınızı bile düşünseniz uzun süreçte kesinlikle faydasını göreceksiniz. O yüzden kesinlikle bu tavsiyemi de uygulamanızı tavsiye ederim. Size üçüncü tavsiyem ise şarkı dinlemek ve sözlerine bakmak. Arkadaşlar yabancı bir arkadaşımın evine gitmiştim ve yemek yerken babasıyla konuşmuyorduk. Babası Kanada'ya 13 yaşındayken gelmiş ve Portekiz'den gelmişler. Ve ben sormuştum hani İngilizceni nasıl geliştirdin diye ve bana şarkı dinleyerek olduğunu söylemişti. Hani bu şeyler var ya, hippiler falan, böyle karavanlarda yaşıyorlar işte, Takılıyorlar sadece, işte konser konser geziyorlar falan. Babası da gençliğinde hippiymiş ve çok şarkı dinlerlermiş, şarkı söylerlermiş falan. Mesela bir şarkı duyuyormuş, işte dinliyormuş, dinliyormuş, hoşuna gittikten sonra sözlerine bakarak dinlemeye başlıyormuş falan derken İngilizcesini en çok onu geliştirdiğini söylüyor. Ve ben de buna kesinlikle katılıyorum. Çünkü ben Miley Cyrus arkadaşlar takıntılıyım. İstediğiniz kadar üstüme gelin, bu konuda umurumda değil. Ben Miley'i birinci sınıftayken tanıdım. Hannah Montana böyle defter kaplığım falan vardı hatta. Aşırı takıntılıyım. Hala çok seviyorum. Benim için çok farklı bir şey o. Ve ben Türkiye'deyken de Miley şarkılarını çok fazla dinlerdim ama tabii ki çok böyle anlayamıyordum. O yüzden sürekli dinlerken sözlerine bakardım. Bir de hani şarkıyı dinlerken söylemek de istiyorum ama sözlerini bilmiyorum. O yüzden mesela sürekli lirikli videolarını açardım YouTube'dan. İşte arkadan şarkı çalıyor, ekranda sözleri var. Sürekli sözlerini okurdum, söylemeye çalışırdım. Hem onun gibi söylemeye çalıştığım için yine telaffuzuma hep katkıda bulunurdu. Hem böyle yine akıcı konuşmaya aynı şekilde. Hem de şarkı söylüyorsun, ilgini çeken bir şey, hoşuna giden bir şey. Çok rahat öğrenebiliyorsunuz. O yüzden şarkı dinlerken sözlerine bakın. Mesela şu anda bile hala ben bunu yapıyorum. Yeni bir şarkı dinlediğimde mesela direkt açıyorum ekranımda. Sözlerine bakıyorum. Mesela bunu metroda çok yapıyorum. Çünkü telefon çekmiyor ya. Direkt ekran resminden alıyorum şarkıları. Metroda giderken bir yere yarım saat 40 dakika bütün şarkıyı ezberlemiş oluyorum zaten. Böyle sözlerine bakıyorum falan. Öyle. O yüzden bunu denemenizde de fayda var. Çok hızlı konuştum değil mi? Dördüncüsü için arkadaşlar şimdi size iki tane uygulama önereceğim. Bunlar sponsor değil. Yine aynı şeyi söylüyorum, tamam mı? Duolingo'yu kullanabilirsiniz kelime haznenizi geliştirmek için. Ve Cambly'de, Cambly mi, Cambly mi neydi ya? Cambly değil de. Dur bakayım neymiş. Cambly ya. Cambly ise pratik kazanmak için. Bu Duolingo'da arkadaşlar size çok güzel bir şekilde gerçekten İngilizceyi pratik etme olanağı sağlıyor. Özellikle kelime haznesi açısından. Seviye seviye size atlatıyor ya. Günde işte ilk başta bir tane ders bitirdim, iki tane ders bitirdim, 3-4 derken hani sadece bir günde bile bir sürü yeni kelime öğrenmiştim. Dudağımda Kevin'in saçı yapışmış ha. Katkısı olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle siz de mesela kendinize ufak ufak hedefler koyabilirsiniz. İşte her gün en az mesela bir ders yapacak şekilde. Ben de onu yapmak için çok uğraşıyorum. Hani bildiğiniz şey olur, bilmediğiniz şey olur. Zaten yaptıkça sizi farklı farklı seviyelere çıkartıyor. O yüzden Duolingo'yu kelime haznenizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. Ve Cambly için de arkadaşlar şimdi şöyle birazcık dürüst olalım. Cambly benim babam kullanıyor. Sürekli insanlarla hani konuşuyor, ediyor falan ama bir gün bana şeyden bahsetmişti. Hatırladığım kadarını anlatıyorum. Her zaman aynı insanla konuşamıyormuşsunuz. Ve çok böyle bir hani sohbet ortamında olmuyormuş. Hani sizden hep bir şey anlatmanız bekleniyor. O insan size bazen sorular soruyor falan derken böyle çok karşılıklı bir konuşma gibi değil de siz daha çok konuşun, karşınızdaki insan sizi daha çok dinlesin gibi bir ortam olabiliyormuş. %100 herkese böyle oluyor demiyorum. Ama ona dikkat edin. Hani çok böyle Cambly'nin çok şart olduğunu düşünmüyorum İngilizce geliştirme konusunda. Ama eğer yine pratik yapmak istiyorsanız ve diyorsanız ki hani İngilizce bilgim var, hani sadece dilimi unutmayayım, işte pratik yapayım arada falan diyorsanız Cambly kullanmaya başlayabilirsiniz. Gerçekten faydalı olabilir ama olmayabilir. O yüzden çok ona Çok böyle ona şey yapmayın bence. Umut bağlamayın ama olabilir. Açıdan söylüyorum arkadaşlar. Çünkü sadece İngilizce konuşarak öğrenilmiyor. Ben mesela sınıfta ilk okula burada başladığımda sınıfta gerçekten susup insanların konuşma şekline bakıyordum. <laughs> Çok kulağa saçma geliyor ama bakardım böyle insanlara, kelimeleri nasıl kullanıyorlar, nasıl telaffuz ediyorlar, hangi kelimeyi hangi cümlede kullanıyorlar falan. Hani demeye çalıştığım şey o ki sadece konuşmak değil, dinlemek de insana gerçekten çok öğretiyor. O yüzden Cambly gibi şeyleri de hani çok dinleme şeyiniz olmuyor çünkü siz daha çok konuşuyorsunuz ama pratik açısından iyi. Ama Duolingo'yu daha çok öneririm çünkü en azından kelime bilginiz gelişiyor. O şekilde. Mesela size bir tane daha uygulama önereyim. Bunu yazmamıştım ama Wakie miydi? Wakie diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu uygulamada da farklı ülkelerdeki insanlarla telefonda konuşabiliyorsunuz. Arkadaşlık uygulaması, yani böyle çok böyle dating app değil ama arkadaşlık uygulaması, işte telefonda direkt konuşup böyle İngilizcenizi geliştirmek için yine farklı farklı ülkelerden insanlarla konuşabilirsiniz. Çok sonuç verir mi, fayda verir mi bilmiyorum. Ben Türkiye'deyken arada yapardım. Sadece böyle hani İngilizcem yine hani bilgim bu nasıl şey yapar ki işte? İngilizce bilgim improve olsun diye ve böyle stable kalsın diye veya geri düşmesinden, anladınız mı? Hani kelimeleri falan unutmayayım diye. Öyle. Onu da bakabilirsiniz. App Store'da ve Android'da var diye biliyorum. Demişim ki İngilizce düşünebilmek için İngilizce günlük tutmak, not almak. Bu arkadaşlar çok önemli. Mesela günlük tutuyorsanız veya bir gün içinde yapacağınız şeyleri yazıyorsanız veya sadece markete giderken bile alınacak şeyleri yazıyorsanız İngilizce yazmaya çalışın. Çünkü bu İngilizce not tutabilmek size İngilizce düşünebilme yetisi kazandırıyor ve bu gerçekten çok önemli bir şey. Ben mesela Türkiye'deyken de günlük tutardım. Yani günlük değil de journal, böyle yaptığım ettiğim şeyleri yazardım, resimler çizerdim, bir şeyler yapardım falan fistan. Ve onları elimden geldiği kadar İngilizce yapmaya çalışırım. Çünkü dediğim gibi İngilizce düşünmenizi sağlıyor. Veya mesela bir şey yazacak oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kelimeyi bilmiyorum. Araştırıyorsunuz. Hemen bir kelime daha öğrenmiş oluyorsunuz. Hem böyle cümle yazmanız daha böyle hani gelişiyor. Veya sadece cümle yazmak da değil. Eğer sadece böyle hani nokta nokta bir şeyler yazacaksanız da, hani point formda bir şeyler yazacaksanız da aynı şekilde etkili oluyor. O yüzden İngilizce günlük tutmanız, İngilizce not tutmanız bence çok faydalı. Yapmanızı tavsiye ederim. Böyle çok hani kalkıp sayfalarca günlük tutmanıza da gerek yok. Hani mesela bugün şunu yaptım, bunu yaptım. Mesela diyebilirsiniz ki bugün saat 6'da kalktım, kahvaltı yaptım, spor yaptım, yemek yedim, ders yaptım, bir daha uyudum falan böyle. Hani çok mükemmel şeyler yazmanıza gerek yok ama böyle böyle sizin de İngilizcenizi geliştirir. İngilizce kendinizi anlatırken video çekmek. Size <laughs> Türkiye'deyken ben 9. sınıftayken İzmir'de bir yarışma gibi bir şey oluyordu. Tamam mı? Ve <laughs> Ben bu yarışmaya katılmayı çok istemiştim. İşte kendinizi İngilizce tanıtmanız gerekiyor. Ondan sonra öyle sizi seçiyorlar seçmiyorlar, öyle bir şey çok hatırlamıyorum. Arkadaşlar ben ve bu çektiğiniz videoyu YouTube'a yükleyip linkini atmanız gerekiyordu sanki, böyle bir şey, tamam mı? Kendimi tanıtmak için o 2 dakikalık falan video için saatlerce uğraştım. Asla akıcı bir şekilde konuşup kendimi tanıtamıyordum. Ve böyle sinir krizi geçiriyordum. Kendime kızıyordum, şey yapıyordum falan. Niye konuşamıyorsun, niye konuşamıyorsun? İşte konuşacağım şeyleri yazmıştım falan böyle. Ya ben bu videoyu buraya koyayım mı? <laughs> Hadi tamam, videoyu ben koyayım. Ya tamam, videoyu ben buraya koyacağım.
Hello, my name is Fatma Göçer. Today I'm recording this video to join Best Contest Turkey competition. First, I want to introduce myself. And I'm playing piano for 5 years and I'm really into art. Also, I have a webpage about books.
Hi, I'm Fatma Göçer. I'm going to Aydın Turkey Social Sciences.
Neyse. Gerçekten işte çok böyle konuşamıyordum, edemiyordum falan. Ve sonra ben kendi kendime şu dersi çıkartmıştım. Eğer ben kendi kendime daha önce gerçekten akıcı bir şekilde İngilizce konuşmayı pratik yapsaydım, o videoyu çekerken daha rahat olurdum, daha özgüvenli olurdum ve belki de o yarışmayı kazanabilirdim. Sanırım tatile yolluyorlardı ya, bayağı ilgimi çeken bir şeydi de. Ve sonra kendi kendime bu dersi çıkartmıştım. Ve o günden beridir arada kendi kendime konuşurken İngilizce videolar falan çekiyorum. Ki zaten video çekiyorum YouTube'a biliyorsunuz. Ama ben bunu Türkiye'deyken de yapardım. Mesela ders çalışırken falan çektiğim İngilizce videolar vardı. Onlardan da birkaç tanesini koyarım buralara.
I don't want to study. I want to go to Canada. I don't want geography. I don't want history. I want Shakespeare.
Mesela Snapchat çok kullanıyordum Türkiye'deyken. Olan bir olayı mesela İngilizce anlatmaya çalışırım. Hani birilerini yollamak için değil ama kendi kendime pratik yapıp böyle o yüzden sadece kendi kendime pratik yapabilmek için. O yüzden bunu yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten İngilizcenizi geliştiren bir şey. Ve pratik konuşmanıza yine çok faydası oluyor. Aynı şekilde yine İngilizce düşünmenize de katkı sağlıyor. O yüzden size bunları öneririm. Bu dediklerimin yanında daha klasik olan şeyler de var arkadaşlar. İşte İngilizce video izleyip, film izleyip bunları İngilizce altyazılı izlemek veya altyazısız izlemek. Ben açıkçası İngilizce filmleri Türkçe altyazılı izlemeyi tercih ediyordum Türkiye'deyken. Çünkü eğer film İngilizce, altyazı İngilizcesi çok anlamıyordum. Mesela ben Türkiye'deyken Teen Wolf izliyordum. Teen Wolf'u hep Türkçe altyazılı izlerdim. Çünkü çok ilgimi çeken bir şeydi ve kaçırmak istemiyordum diziyi. Hani dedikleri şeyleri falan. Ama onlar arkada konuşurlarken ben altyazıdan ne konuştuklarını görüyorum ya. Dedikleri kelimelerin karşılıklarını falan anlardım. Böyle faydası oluyordu. O yüzden hani İngilizce film izlemek genel olarak faydalı. Ama bunu altyazılı, altyazısız, Türkçe altyazılı, İngilizce altyazılı çok fark edeceğini zannetmiyorum. Her halükarda faydası oluyor. Mesela şey yapabilirsiniz. İlk başta Türkçe altyazılı izleyip sonra İngilizce altyazılı izleyip sonra tamamen altyazısız izleyebilirsiniz. <laughs> Aynı filmi değil bu arada. Farklı farklı filmleri zaman içinde. Bir tane daha var mesela. Ben bunu hobi olarak yapıyordum. Birazcık <laughs> sorunlu bir çocukluk yaşadım galiba. Ama hobi olarak o size en başta bahsettiğim İngilizce kitaplar var ya.
Bu İngilizce kitapları Türkçe'ye çevirdim. Zaten 16-17 sayfa kitapları çok da değildi ama bu kitapları Türkçe'ye çevirmeye çalışırdım. Çünkü o da aynı şekilde size okuduğunuz şeyi anlamanıza çok yardım ediyor. Çünkü cümle cümle bile anlasanız okuduğunuz kitabı veya okuduğunuz şeyi tamamını anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Bu bende çok oluyordu. O yüzden böyle ince kitapları, tamamen kitabın hepsinde değil, böyle paragraf paragraf bile olsa Türkçe'ye çevirmeniz gerçekten faydalı olacaktır. Yine aynı şekilde İngilizce düşünmenize falan da fayda sağlar. Demi Lovato'nun arkadaşlar Stay Strong diye bir kitabı var. Bunu biliyorsunuzdur. Ben Türkiye'deyken bunu hep şey yapardım. Her gün bir tane paragrafını okurdum. Hem İngilizce olduğu için her gün İngilizce bir şey okumuş oluyorsunuz. Hem hani çok uzun değil, kısa böyle anlamlı öz şeyler. Hem işte pratik yapmış oluyorsunuz. Hem her gün İngilizce bir şey okumuş oluyorsunuz. Hem çok uzun olmadığı için anlayabiliyorsunuz. O şekilde böyle kitaplar da bulmanız size fayda sağlayabilir. Mesela bende de şu anda bu kitap var. Bunun adı neymiş? 365 Reasons to Be Happy. Bu kitapta da arkadaşlar içinde yine böyle ince ince minik minik şeyler var. Arada bunları açıp okuyorum. If you have a place to live and someone to love, you're blessed. Bir cümle gayet güzel ama ne oldu? İngilizce bir şey okumuş oldum her gün. Gayet faydalı. Arkadaşlar benim size vermek istediğim tavsiyelerim bu kadardı. Ben bunların çoğunu hala yapıyorum. Çoğunu küçüklüğümden beri ve yıllardır. Arkadaşlar bunlar benim yaptığım, ettiğim şeyler yıllardır ve hala yapmaya devam ediyorum. Sadece bu bir süreç, bunu unutmayın. Bir anda İngilizceniz şak diye gelişemeyecek. Gerçekten hani efor sarf etmeniz lazım. Ama kendinize çok kasmayın, çok sıkmayın. İlginizi çeken konularda ilginizi çeken yöntemleri kullanarak İngilizcenizi geliştirmeye çalışın. Ve size verdiğim tavsiyeler bu kadar. Umarım bu tavsiyeleri uygularsınız. Uygularsınız lütfen beni haberdar etmeyi unutmayın. Konuşamıyorum Allah'ım. Lütfen bana haber vermeyi unutmayın. Yorumlarda en çok hangi tavsiyeyi faydalı bulduğunuzu veya hangilerini yaptığınızı veya da hani İngilizcenizi geliştirmek için neler yaptığınızı, nelerin işe yarayıp nelerin işe yaramadığını benimle ve diğer takipçilerimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bütün yorumlarımı okuyorum. Cevap vermiyor olsam bile bazılarına ama hepsini okuyorum. Instagram'daki bütün DM'lerimi okuyorum. Bütün fotoğrafımı beğenen insanlara bile bazen girip bakıyorum kimler beğenmiş diye. O yüzden sizi görüyorum. Merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Okay, bu kadar. Bay bay.